Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç D yayınlarının e, kurumsal deneme sınavından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. Bir spor salonunda gösteri yapan öğrencilerin bir kısmı üçer üçer, kalanlar beşer beşer arka arkaya öğrenci artmayacak şekilde sıralanabilmektedir. Bu sıralamada üçerli sıralanan öğrenci sayısı beşerli sıralanan öğrenci sayısının altı katıdır. Öğrenciler sekizer sekizer sıralandığında toplam sıra sayısı otuz üç azalıyor ve bir sıraya yedi kişi sıralanıyor. Buna göre gösteride toplam kaç öğrenci vardır diye sorulmuş. Burada hem sıra sayısı hem öğrenci sayısı bizim için önemli. İlk durumda üçerli sıralarımız var, beşerli sıralarımız, sıralarımız var. İkinci durumda e, sekizerli sıralarımız var. Bir tane de yedi kişinin bulunduğu bir sıra var. Aslında şöyle ilerleyebiliriz. Hani ilk durumda kişi sayımızı buluruz. O kişi sayısına bir kişi daha ekleyip şu yedi kişilik sıramızda sekiz kişiliğe tamamlamış oluruz. Ve bütün sıralarımız sekiz kişilik olur. Bunun üzerinden gidebiliriz. İsterseniz o şekilde bir yorumlamaya çalışalım. Öncelikle ilk duruma dönelim. Bu sıralamalarda e, üçerli sıralanan öğrenci sayısı beşerli sıralanan öğrenci sayısının altı katıdır demiş. Şu beşerli sıralanmaya bir dönelim. Burada mesela bir sıra olsa bir kere beşten beş öğrenci gelir. iki sıra öğrenci olsa iki kere beşten on öğrenci gelir. üç sıra olsa üç kere beşten on beş öğrenci. Gelin burada arkadaşlar M sıra olsun. Eğer burada M tane sıra varsa beş çarpı M'den beş M öğrencinin geldiğini ne yapabiliriz arkadaşlar söyleyebiliriz. Şimdi üçerli gruplardaki, üçerli sıralamalardaki öğrenci sayısı buradaki öğrenci sayısının on katıymış. Şey altı katıymış. O zaman altı kere beş M'den buradaki öğrenci sayısının ne olduğunu söyleyebiliriz? otuz M olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki üçerli üçerli kaç sıramız varsa toplamda otuz M öğrenciye ulaşıyormuşuz. Bir sıramız olsa üç kere birden üç öğrenci. iki sıramız olsa üç kere ikiden altı öğrenci. X sıramız olsa üç kere x'ten üç x öğrenci yapar. Bence burada on M tane sıra olmalı ki on M çarpı üçten otuz M tane öğrenci ne yapmış olsun arkadaşlar? Gelmiş olsun. Dikkat ediyorsanız burada M sıra ama toplam beş M öğrenci. Burada on M sıra ve toplamda otuz M öğrenci var. otuz M öğrenci beş M öğrencinin altı katı olarak, olarak gelmiş oldu. Gelin toplam sıra sayımıza bakalım. on M sıra, M sıra da buradan on bir M sıra öğrencimiz var. Bir kısmında üçlüler, bir kısmında beşler olduğu için toplam öğrenci sayımız da otuz M buradan, beş M buradan otuz beş M olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. otuz beş M öğrencimizin olduğunu biliyoruz. Ee, şimdi buraya döndüğümüzde bence dediğim durum üzerinden gidebiliriz. Biz bu otuz beş M öğrenciyi sekizerli sekizerli yerleştirdiğimizde bir sıramızda yedi öğrenci oluyor.
Aslında oraya da bir kişi eklesek her sırada sekiz öğrenci olur. O zaman otuz beş M öğrenciye bir öğrenci daha eklediğimizi düşünelim. Biz bu otuz beş M artı bir kişiyi sekizerli sekizerli ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz. Mesela sekizerli sekizerli on sıra olsa sekiz kere ondan seksen yapar. yirmi sıra olsa sekiz kere yirmiden yüz altmış yapar gibi düşünün. Burada diyor ki toplam sıra sayınız otuz üç azaldı diyor. E bizim otuz beş, şey on bir M sıramız vardı. Bu otuz üç azaldıysa sekizerli sekizerli sıralandığımızda on bir M eksi otuz üç sıramızın geldiğini söyleyebiliriz. Normalde yedi öğrenci olan sıra olsaydı burayı daha dikkat edecektik. on bir M eksi otuz üçten bir daha çıkartacaktık. Orası sekizerli sıramız olacaktı. Bir sıramızda da yedi kişinin olduğunu söyleyecektik. Ama biz zaten otuz beş M'ye bir ekledik. O bir kişiyi de şu yedi kişinin yanına koyunca artık o otuz üç tane eksik olan sıra sayımızın her birinde sekiz kişinin geleceğini söylemiş olduk. Bu durumda da on bir M eksi otuz üç sıranın her birinde sekiz kişi varsa sekiz çarpı on bir M eksi otuz üç de bize yine toplam kişi sayısı olan neyi verecektir? otuz beş M artı biri verecektir. Buradan bakın otuz beş M artı bir eşittir sekiz çarpı on bir M yani seksen sekiz M eksi sekiz kere otuz üç gelir. sekiz kere otuz üç ne yapacaktır arkadaşlar? sekiz kere otuz iki yüz kırk, sekiz kere üç yirmi dört, iki yüz altmış dört yapmış olacaktır. iki yüz altmış dördü buraya atalım. iki yüz altmış beş, seksen sekiz eksi otuz beş de elli üç M yapar. elli üç M iki yüz altmış beşten M'miz beş olarak bulunmuş olur. Kaç öğrenci vardır dedi. Şu biri biz sonradan eklemiştik. Toplam öğrenci sayımız otuz beş M idi. O zaman otuz beş M buradan otuz beş çarpı beşten yüz yetmiş beş olarak bulunmuş olacaktır. Doğru cevabın D şıkkı gelmesi gerekir. Eğer kafamız karıştıysa ben bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hiç bir kişiyi eklemeseydik, toplam öğrenci sayımız otuz beş M olsaydı. Normalde sıra sayımız on bir M idi ya. otuz üç tane azalmış. on bir eksi on bir M eksi otuz üç tane sıramız kalmış. Bunlardan bir tanesinde yedi öğrenci var. Yani şu kadar sıranın bir tanesinde yedi öğrenci varsa on bir M eksi otuz üçten bir çıkarttığımızda on bir M eksi otuz dört tane sırada da sekiz öğrencinin olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda bir tane sırada yedi öğrenci artı on bir tane şey on bir M eksi otuz dört tane sırada da sekiz öğrenci var deyip bu sefer bu toplamı buraya eşitlemiş olacaktık. Buradan da aynı sonucun geleceğini söyleyebiliriz. Bakın otuz beş M eşittir. Burası yedi gelir artı yine seksen sekiz M eksi sekiz kere otuz dört. sekiz kere üç iki yüz kırk. sekiz kere dört ne yapar? otuz iki yapar. Yani iki yüz kırk ile otuz ikiyi toplayınca iki yüz yetmiş iki gelir arkadaşlar. Buradan yine elli üç M eşittir iki yüz altmış beşten M'mizi beş olarak buluruz. otuz beş M'de yüz yetmiş beş gelir. Aynı cevabı yakaladığımızı rahatlıkla görebiliyoruz. Oradan da anlatmış olduk. Güzel bir soru. Bence sınav ayarı bir soru. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantıkta açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de güzel yüzde sorumuz var. Bunu da yorumlamaya çalışalım. Burcu düğünde çekmiş olduğu fotoğraf ve çektiği videoları bir klasör yapıp içi boş olan on altı gigabaytlık belleğine kaydediyor. Ablası Burcu'dan bu klasörü alıp yüzde kırkı dolu olan altmış dört gigabaytlık belleğine attığında altmış dört gigabaytlık bu belleğin toplamda yüzde kırkı boş kalıyor. Buna göre fotoğraf ve videolardan oluşturulan bu klasör Burcu'nun belleğinin yüzde kaçını doldurur diye sorulmuş. Gelin bu fotoğraf ve videolardan oluşan e, klasörün kapasitesini K ile göstermiş olalım. Arkadaşlar biz bu K'nin şu on altı gigabaytlık belleğin yüzde kaçı olduğunu arıyoruz. Yani aslında on altı çarpı X bölü yüzün bize K'yi vermesini istiyoruz. Şuradaki X'i aradığımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Ablasının belleğine baktığımızda onun kapasitesi altmış dört gigabaytmış. Normalde onun yüzde kırkı dolu iken biz bu K'yi onun içine attığımızda yüzde kırkı boş kalmış. yüzde kırkının boş kalması demek yüzde altmışının dolu olması demektir. Yani doluluk yüzdemiz yüzde kırktan yüzde altmışa çıkmış, yüzde yirmi artmış. Dolayısıyla biz K'yi altmış dört gigabaytın içine attığımızda doluluğu yüzde yirmi arttırmışız. O zaman altmış dördün yüzde yirmisinin bize neyi vereceğini söyleyebiliriz? Buradaki K'yi vereceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Şuradaki X'i arıyorduk. K'nin yerine gelin bunu yazalım. on altı çarpı X bölü yüz eşittir altmış dört çarpı yirmi bölü yüz gelsin. Yüzler gitsin. on altı altmış dört dört kalsın. dört kere yirmiden de X'imiz seksen olarak bulunmuş olsun. Demek ki bizim bu fotoğraf ve videolardan oluşan klasörümüzün kapasitesi yüz on altı gigabaytlık belleğin yüzde seksenine denk geliyormuş arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız on altı gigabaytlık belleğin yüzde sekseni altmış dört gigabaytlık belleğin yüzde yirmisi oluyor. Neden? seksen yirminin dört katı, altmış dört de on altının dört katı olduğu için arkadaşlar. Aslında doğrudan biz burada şunu görebilirdik. Bunun kapasitesi altmış dört, bunun kapasitesi on altı. Şimdi mesela şöyle düşünün. yüz ve dört yüzü düşünün arkadaşlar. Şimdi elli sayısı yüzün ikide biridir ama dört yüzün sekizde biridir. Çünkü dört yüz yüzün dört katı, bir bölü ikiyi bir bölü dörtle daha çarpmış oluyoruz. Burada da aynı mantık, on altı ve altmış dört arasındaki oran bire dört olduğu için eğer bir e, kapasite altmış dördün yüzde yirmisi ise on altının yüzde sekseni gelecektir. Eğer bir kapasite altmış dördün yüzde kırkı ise on altının pardon altmış dördün tabi bu olmaz, yüzde onu ise arkadaşlar on altının yüzde kaçı gelmiş olacaktır? kırkı. altmış dördün yüzde üçü ise on altının yüzde on ikisi gelmiş olacaktır. Şunu düşünün, altmış dördün yüzde yirmi beşi ise ki bu dörtte birden on altı yapar. on altının yüzde yüzünü bize vermiş olur. Bakın hep dörde birlik oranları yakalamış oluyoruz. Güzel bir soru, ayarında bir soru. Umarım çözümde açıklayıcı olmuştur.